Ağlama kuzum. Hadi kuzum. Ağlama kuzum.
Eşin ne zaman gitti?
Pazartesi.
Nereye gitmiş bilgin var mı? Nasıl gitmiş peki? Çocuklar evde bırakıp da gitmiş galiba, değil mi?
Kapıyı kilitlemiş gitmiş.
Üzerlerine mi gitmiş?
Evet. Yani komşular mı almış hani? Pencere koymuş anahtarı. Komşular mı almış hani anahtarı?
Evet, onlara bırakmış anahtarı.
Evet, çocuk. Evet, onlara bırakmış. Pencereden almış. O komşular açmış. 3.30'da geldim. Kızım dedi ki annem gitti dedi. Tamam dedim. Başka bir şey demiyorum.
Daha önce gideceğini falan söyledin mi? Bir şey kavganız, gürültünüz, tartışmanız falan oluyor muydu?
Yok, hayır, herhangi bir şey yok. Ben saat 3.30'da geldim, bilmiyorum. Yok. Yani bir kere oldu, ben kızdım ettim. Ondan sonra başka bir yok. Anası hemen gitti. 2 gün sonra geri geldi. Ondan sonra bilmiyorum. Evde işte biraz para var. O parayı almış.
Ne kadar para vardı?
Valla 200-250 milyon altın vardı. Yüzük, müzük, küpe müpe vardı. Bunlar hepsini almış gitmiş.
Değerli eşyaların hepsini almış.
Evet.
Bir de komşunun kızını götürmüş yanına.
Evet, onu da götürmüş. Artı işte çamaşır mamaşır iki valizini almış. Komşumun kızıyla beraber götürmüşler.
Hiç ulaşamadınız mı o günden sonra?
Yani yok, hiç uğraşamadık. 24 saat aradım, uğraşamadım. Ha şimdi de karakoldan geliyorum. Yok. Ben annem şu anda oldu yani, olmadı değil. Şu anda ben o odada konuşuyordum. Telefonda konuşuyordum.
Başkasıyla görüştüğünüz şüpheleniyor muydunuz?
Evet, yakaladım yani ben. Ondan sonra dedim bir telefonu bana verdi. Baktım karşıdaki şahıs kapattı. Baktım söyledim saydım kapattı. Ondan sonra bilmiyorum. Yani ben işten geleyim 3.30'da evdeyim ama ne olduğunu hiçbir şey bilmiyorum.
Emine'ye neler Güler'e neler söylemek istersin?
Ya ben
Boş ağlamayın, zamanında düşüneceksiniz her şeyi.
ya bilmiyorum her şey. Ya ben ortaya çıkmasını istiyorum. Başka bir şey demiyorum. O değil, komşumun kızı çıksın ortaya. Onu diyor. Başka bir şey demiyorum.
Yüzüne bakamaz oldu komşunun.
<laughs> Ben bir şey yapmayacağım. Gitsin gitmesin mi? Gene güle güle gitsin. Ne döverim ne ederim gitsin.
Güler, kızımı gönder. Sana başka bir kelime söylemiyorum. Kızımı gönder.